AGESA Hayat Emekliliğinde iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Ee, birçok videomda söylüyorum aslında, normalde bir hisse önerisinde bulunmuyorum. Sadece hedef fiyat açıklamaları olduğu zaman aracı kurumlardan onları bilgi amaçlı paylaşıyorum ama hiçbir hisse için bunu alın bunu satın demişliğim yok herhangi bir videoda, ama şunu genelde söylerim. Portföyünüzde uzun vadeli yatırımcıysanız, e, bir tane en azından araştırarak kendi yatırımcı kimliğinize uygun bir sigorta şirketi bulundurun derim. Bu benim şahsi tavsiyem, uyarsanız uymazsınız. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte AGESA Hayat Emeklilik altı yüz elli üç milyon lira net kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte ise bir milyar yüz seksen üç milyona çıktı. Karı yüzde seksen bir bir önceki senenin aynı dönemine göre karı arttı. E, ciddi bir karlılıkta artış var ve, e, çok da iyi bir bilanço geldi açıkçası AGESA Hayat Emeklilik'ten. AGESA Hayat Emeklilik altı Mayıs tarihinde bu videoyu çektiğim esnada da şu anda gün içinde yüzde sekiz nokta kırk sekiz primli ki, e, seansın bitmesine yaklaşık iki saat var. Son bir ayda da yüzde ona yakın bir değer artışı var. Gerçi iki bin yirmi beşe kötü başlamıştı. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar da yüzde on ikiye yakın bir kayıp var aslında. Ee, ama son altı ayda yüzde otuz sekiz nokta otuz iki değer kazandı. Son bir yılda yüzde altmış beş nokta yirmi sekiz de değer kazandı. Son beş yılda ise yüzde bin yüz yirmi gibi önemli bir değer artışı var. AGESA Hayat Emeklilik'te. AGESA Hayat Emekliliğinde iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu çok iyi geldi. H S B C Yatırım AGESA Hayat Emeklilik için altı Mayıs tarihinde yüz doksan beş liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı yüz kırk üç lira yirmi kuruş. Buna göre yüz doksan beş liralık hedef fiyat yüzde otuz altı nokta on yedi gibi al tavsiyesi için düşük sayılabilecek bir potansiyel prime işaret ediyor.